Ey inananlar! Eğer bir düşman toplulukla karşılaşacak olursanız, başarıya ulaşmanız için direnin ve Allah'ı çok anın. Allah'a ve elçisine itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Yoksa içinize korku düşer ve gücünüz gider. Sabırlı olun. Çünkü Allah sabredenlerle birliktedir. Yurtlarından böbürlenerek, insanlara gösteriş yaparak çıkan ve Allah'ın yolundan alıkoyanlar gibi olmayın. Allah onların yaptıklarını çepeçevre kuşatmıştır. Hani şeytan onlara yaptıklarını güzel göstermiş ve onlara, bugün insanlardan kimse sizi yenemez, çünkü ben de sizin yanınızdayım demişti. Ama o iki topluluk birbirinin görüş alanına girer girmez, derhal topukları üzerinde arkasına dönmüş ve onlara, ben sizden uzağım.